Merhaba arkadaşlar, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Bugün burç yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Şu an Oğlak burçları sizlerin yorumunu yapacağım. Güneş burcu Oğlak, Ay burcu Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan tüm burçlar beni izleyebilir. Ve zamansız bir zamana niyet ederek açılım yapıyorum. Ne zaman bu videom karşınıza çıkarsa izleyebilirsiniz. Belki almanız gereken bu videodadır mesajlar diye başlıyorum. Şimdi bana enerjinizi akıtın sevgili oğlaklar. Sizin enerjilerinizle bakalım bu haftanız nasıl geçecekmiş. Kupa sekizlisi, kılıç kralı, kılıçası, para ikilisi, değnek şövalyesi, ve para şövalyesi. Evet sevgili oğlaklar, bu hafta sanki bir içe dönüp küsüp gittiğiniz, kalbinizin kırıldığı, duygusal yönden biraz yer aldığınız bir gündeminiz olabilir, başlangıcınız, ama sonra kararım kesin, hayır diyorsunuz. Ben bu şekilde yenik düşemem diyorsunuz. Kararınız keskin bir şekilde bir şeye başlıyorsunuz. Belki gidip birine teklifte sunacaksınız. Bu bir aşk açılımı olduğuna göre belki gidip bir aşk teklifi yapabilecek olabilirsiniz veya hayır, bu konuyla yüzleşmek istiyorum, bu konuyu anlatmak istiyorum, bununla ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Ben bu şekilde duygusal yönden yıkılıp gidemem. Bunun sonucunu öğrenmek istiyorum diyebilirsiniz. Güzel bir şekilde konuşma yapabilirsiniz o kalbinizin kırıldığı kişilerle. Daha sonra ikilemde kaldığınız bir durum olabilir ama sanki aşkınızla belki küstünüz de onunla hesaplaşacaksınız, anlatacaksınız nelerin olduğunu, nelerin bittiğini ve ikilemde kalabilirsiniz. Daha sonra güzel bir başlangıca yeniden devam edebilirsiniz. Sanki bu ortam çözülecek de sanki ortam, dışarıdaki gürültü inşallah gelmiyordur sevgili oğlaklar. Size denk geldi. Güzel bir başlangıç yapacak gibisiniz. İkilemde kalsanız da bu konuda yine de gidip de başlangıcınızı yapacaksınız. Artık güzel bir teklifle, elle gözükür, elle tutulur, gözle görükür bir teklifle gideceksiniz sevgili oğlaklar.
Evet, bilinçaltınıza bakmak istiyorum. Şu belki dışarıda gürültü vardır diye kapatmak istiyorum. Bir durdurup geri başlayacağım. Evet, geçtiğini düşünerek başlangıç yapmak istiyorum. Tekrar başlamak istiyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Kayıp çıkmış, havadis çıkmış ve de kontrol çıkmış sevgili oğlaklar. Evet, bilinçaltınızdaki korkularınız kayıp. Birilerini kaybetmek, belki bu kaybetmek korkusundan dolayı küsüp gidiyorsunuz. Bir havadis, birilerinden bir haber bekliyorsunuz ama o haberi siz kendiniz gidip oluşturacaksınız. Kendiniz haberi alacaksınız, öğreneceksiniz. Neler olduğunu öğrenip ikiniz aranızda konuşacak gibisiniz sevgili oğlaklar ve başlangıcınızı yapacaksınız. Hızlı bir başlangıcı, kararlı bir başlangıcı, sağlam bir başlangıç olarak devam ettireceksiniz ve bütün içinizde kontrolün kendinizde olmasını istiyorsunuz. Zaten oğlak burçları öyle değil misiniz? Her zaman kontrolün kendinizde olmasını istersiniz. Bilinçaltınızda ise bunlar var. Kontrolün sizde olmasını istiyorsunuz. Peki bu hafta duygularınız nasıl geçecek sevgili oğlaklar? Bir de ona bakalım. Umarım dışarıdaki gürültü gelmiyordur. Çok fazla söyledim ama rahatsız olmayın diye. Eğer bu gürültü devam ederse başka bir videomda daha çok dikkat ederim. Duygusal olarak bu hafta kesip atacağınız bir durum var galiba. Evet sevgili oğlaklar, gündeminizde kesip attığınız bir konu var. Artık kararınız keskin, kesin, yani keskin. Bu kararınız, bu keskin kararlarla çok fazla mantıklı düşüneceksiniz bu hafta ve kesip attığınız birileri var. Duygusal olarak artık o duyguları kesip atacaksınız ve kendinizi eşitleyeceksiniz. Artık ben kendimde olmak istiyorum deyip bilincinizin açıldığı, kendinize zaten zihin demektir kılıç kralı. Artık zihninizin açıldığı ve bazı şeylerin kopartıp atmak zorunda kalmanızın gerektiğini ve kendinizi dengeye almanızın gerektiğini, bu şekilde mutlu olabileceğinizi düşünüp o kişi için kendinizi dengeleyip mutlu olacaksınız. Kutlamayla mutlu bir birliktelik yaşamayı düşünüyorsunuz. Artık yeter, geçmişi belki de kesip atıyorsunuz. Belki de artık bu mutluluğu elde ettiğinizi düşünüyorsunuz sevgili oğlaklar. Ve güzel bir başlangıç başlayacaksınız ya, o başlangıcınız duygusal olarak tatmin olacaksınız, mutlu olacaksınız. Peki Rumi kartlarımız size ne önerir? Yaptığınız şeyi onaylar mı? Yani nasıl, ne öneride bulunur diyelim. Bir teklifte bulunacaksınız, bir başlangıçta yapacaksınız. Duygularınız, kendinizi eşitleyeceksiniz. Peki Rumi ne diyecek sevgili oğlaklar?
İki tane kart birden gelmiş. Çekmeme bile gerek kalmamış. Bir tane daha çekmek istiyorum. Kılıçların, dinarların ikilisi. Alametindeki yıldızlara dönerim demiş. Bakın iki tane ikili çıkmış. Para ikilisi ve dinarların ikisi. İkisi de aynıdır. Görüyor musunuz sevgili oğlaklar? Şöyle tutayım hatta. Dinarların ikilisi. İkisi de para ikilisidir. Dinar para. Dinarların ikilisi. Ay nasıl tutuyorum bilemedim. Ve değnekler, para ikilisi. Biraz daha mı geri almalıyım? Evet, bu şekildeydi oğlaklar. İkisi de üst üste gelmiş. Yani karar veremiyorsunuz. Bazı şeylerde kararsız kalıyorsunuz. İki işte birden uğraşıyorsunuz. İki yapacağınız birden bir iş var ya da birçok işiniz var. Bu kararsızlığınız artık son bulsun diyor. Dinarların ikilisiyle bu kararsızlığınız son bulsun, kararınızı verin ve şu kutlamayı yapın. Hüküm, sevgi ölüyü yaşatır. Sevgi ölüyü yaşatır. Hüküm, artık başlangıcını yap. Sevgiyle yap başlangıcını ki kendini de yaşat. Ölmüş ruhunu da yaşat. İçindeki ruhunu da, karşındaki kişiyi de yaşat, kendini de yaşat diyor. Başlangıcını sen yap. Bu başlangıcı onaylıyorum diyor. Yani Rumi kartı bu yapacağınız başlangıcı onaylıyor sevgili Oğlak burçları. Bu haftaki yapacağınız başlangıç neyse Rumi kartı sizi onayladı. Başlangıcını yapabilirsin diyor. Sevgi ölüleri bile yaşatır diyor. Ve değneklerin onlusuyla Nemrut benzeri kendinin alevlerinden kurtul diyor. Artık mutluluğu hak ettiğini söylüyor. Bazen belki acı çekiyor olabilirsin. Acı çektiğin bir durum olabilir. Belki bazı durumlardan üzülüyor olabilirsin. Nasıl desem, hani canın yanıyor olabilir ama artık bu canın yanmasından kurtul ve teklifini yap. Uzun vadeli bir ilişki seni bekliyor diyor sevgili oğlaklar. Peki meslek kartlarımız ne diyecek? Bu haftaki iş ve mesleğiniz, kariyeriniz sizi ne yönden onaylayacak bakalım oğlak burçları.
Su kralı, güvenilir, şefkatli, saygı duyulan, kültürlü. Evet, demek ki sevgili oğlaklar, su kralı diyor ki yani güvenilir, şefkatli bir saygı duyulan bir işiniz olabilir. Kendi bilincinizle, kendi öğrendiğiniz öğretiler neyse kendi yeteneğinizle ilgili bir işe başlayabilirsiniz. İşi olmayan arkadaşlar. Kalbini ve zihnini etrafındakilere aç. Güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri. Belki bu hafta bir yardım işleri yapabilecek olabilirsiniz. Belki de yani gönülden birinden, yani güvenilir birinden belki de bir tavsiye alabilecek olabilirsiniz. Tavsiye alacaksınızdır. Bilemiyorum, bir etrafınıza bakın. Bu hafta belki iş konusunda bazı zorluklar yaşıyorsanız sevgili oğlaklar, güvenilir birinden yardım, bir tavsiye alabilirsiniz. İş konusunda bir tavsiye alabileceğinizi söylüyor. Belki kendi iş yerinizi kurmayı düşünüyorsanız sevgili oğlaklar, belki güvenilir birinden tavsiye alın, bir yardım alın veya bir danışmanlık alabilirsiniz sevgili oğlaklar. Evet, umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayan oğlaklar varsa oğlak burçlarım, abone olursanız, bana destek olursanız çok mutlu olurum ve yandaki zil tuşuna da basıp da aktif hale getirirseniz bundan sonraki videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Ve altta da yorum yaparak benimle etkileşime geçerseniz çok mutlu olurum. Daha çok insanların sayfasına çıkar. Ve aslında unutuyorum, çekilişle canlı yayın yapacağım. Çekilişlere katılmak istiyorsanız topluluğumu da takip etmeyi unutmayın. Bu notu da yeni aklıma geldi ama olsun, geç olsun güç olmasın. Bundan sonra çekilişler yapacağım. Şu an saatini ve gününü de ayarlarsanız eğer çekilişlere katılmak için toplulukta paylaştığıma dikkat ederseniz çok mutlu olurum. Evet, sizlerin uğurluyorum sevgili oğlaklar. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Hepinizin o güzel kalbinden öpüyorum. Allah'a emanet.